Evet arkadaşlar. Şimdi biz ee, sizlerle serbest bir Melon Sandbox oynayacağız. Ee, şiş atmaca arkadaşlar. Ve yarama çocuklar yaptık. Şimdi şiş atmaca oyunu. Melon Sandbox şiş atmaca oyunu. Evet, şiş atmaca oyunu oynayacağız. Sizlerle. Evet. Dünyamıza girelim. Evet, girdik. Arkadaşlar ne yapacaktık ya? Unuttum ya. Dur. Düşünüyorum. Heh. Şiş atmaca oynayacaktık. Dım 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 dım. Melon ve anne arkadaşı para kazanıyor. Bir T L kazanıyorlar. Ay elli kuruş kazanıyorlar. Evet. Hayır ben açacağım. Hayır ben açacağım. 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 Ya tamam be. Ben olsa ilk baş sen başla. Tamam. Daha üç, iki, bir. Oğlum nereye atıyorsun? Ya düz durmadı ya. Lan ayağımda ters durdu. La bu benim benim gücüm ya abi. Her yerde ters duruyor. Çantada hep ters duruyor abi. Para kazanamadım. elli lira kazanıyoruz. <laughs> Ben atıyorum. E, dur olmadı. Ya abi. Şimdi ben melon. Ha, melon sen uza- Oha düz at. Ters atarsan da aynı para. E, tamam be. Ters atarsan yüz lira. Tamam. E, elli kuruşum var. elli lira burada. Abi yüz lira da burada. Bu yüz lira. Abi, abi bu bir milyon dolar. Evet bu bir milyon dolar. Bu da elli, yüz, bu yüz lira. O da elli, bir milyon dolar. Ha dur dur dur. Bak bu bu T-Box diye bir şey. Bu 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 bin lira. Bu da yüz lira. Aa, yüz liram oldu. Oğlum ben senin kardeşim ya. Kuzenim kuzenim. He. Şu.
Şimdi sen atıyorsun. Ya dur ya. Dur. Aa bak bir daha deniyor ya, ben de deneyeceğim. Şimdi melon. Oha, saçı saçınca dolanırsa kaç T L biliyor musun? Kaç lira? Lira. Ya abi böyle bir şey. Saçınca dolanırsa bir şey, öyle bir şey yok ya. Melon attı. Melon kazanamadı. <laughs> Aa, ya abi kazanıyordum ya. Şimdi melon. Ya abi ben de yapıyordum. Dragon Fruit. Melon. Dragon Fruit. Ya öyle bir şey yok abi ben. Allah saçını geçsin. Yok gel. Geç. The hell, what the hell? Du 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 du. Oğlum nereye gitti bu ya? Sırayla herkes açacak. Şimdi bitti. Kim daha çok sektirirse kazanır. Hep böyle oyun mu var ya? Ya olur olur, böyle oyunlar olur kardeş. Oğlum toplar nerede? Toplar nerede? Ya oğlum gelecek işte, bırak. Bırak oğlum gelsin. He, top da geldi. Basketbol, futbol topu bu. Basketbol oğlum. Tamam. İki, üç, bir. Oğlum top oynamıyorum ya. Ne oynuyorum biliyorum. Ee, maç. Arkadaşlar diyeceğimiz neyse maç oldu, maç maç hadi. Ee, bir kişi daha gelmiş lazım oynayacak. Ay iki kişi. Ben gelirim. Yapayım ben de gelirim. Tamam. Hadi hadi oynayalım. Evet hadi maç oynayalım maç. Dur kaleyi hazırlıyoruz daha. Kaleyi. Oyuncular siz durun. Tamam ben duruyorum. Evet futbol sahasını hazırlıyorum. Ben futbol sahası. Evet. Bu buraya. Nulun.
Dım dım işte dım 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 dım. Allah! Lan ölüyordum ya. Ölme ölmesi. Bak kendini gebertme Allah. Allah diyorum ben ya. Tamam kafam karıştı. Şu ortanıza top geliyor ve şu lan kaleyi devirdi. Kale devrildi. Dur ya. Dur böyle yapayım. Krizi yapayım da. Şu adamı da getir şuraya. Yani kendi kendine gol oldu. Ya açın şu topu. Sabahtan beri. Lan kalenin içine ben niye giriyorum? Alın şu topu kardeşler. Kardeşler topu alın ya. Ben sıkıştım. İçine sıkıştım kardeş. Ya kardeş bu ne saçmalık ya. Abi. Ya topu al. Çık. Alayım. Götür şuraya. Geç. Ya adam öldü zaten. Şunu sil. Evet, yeni adam koy. Arkadaşlar videoyu on, on, yirmi, otuz, kırk falan saniye arttırabilirsiniz. At git. Yani buralar biraz büyük olacak. Dur lan. Sıktır lan. Bir, iki, bir, iki. Uy, biraz büyük oldu. Lan. Ha? Şimdi oldu. Bunu da böyle. Dur. Bir, iki, bir, iki. Heh. Bunu da bir mik, bir mik yaptık. Da şöyle. Heh, oldu. Maç başlıyor. Dur, herkes bir ölümsüz olsun da. Sonra yeniden yapamam. Şu iğneyi batır.
Batır. Lan çek şu iğne iğne sabırsızları. Batır. Batır. Evet. Evet. Maç başladı. Kay oğlum gel pas at. Oha. Lan şuna. Pışa pışa. Ne oluyor lan? Gol, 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 gol. Bak bak bak. Ben Beşiktaş'ım oğlum. Gol Galatasaray bir Beşiktaş. Galatasaray bir Beşiktaş sıfır. Ne? Ya. Ben niye bu tarafa bakıyorum ben? Kendi kalbe bakayım. Ne? Şu. Aa, tamam şu tamam. Aa, gol. Bir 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 bir. Yes. Ben niye yerlerim bir bir oldu? Ben niye ben buraya attım? Ke gerizekalı. Gerizekalı. Oh. Git lan kuça. Ah. Git lan kuça. Yes be. Bu ne oğlum? Oğlum takma. Şu. Kim komik olmak ister? Herkes yerine. Hayır. Bir şey oluyor, bir şey oluyor bana. Topa bir şey oluyor. Bana da bir şey oluyor. Kafamda uçuyorum. Aa! Aa! Kolum ben de şu. Aa! Şu. Şu. Aa!
O sırada sesinizi mükemmel çok açın. Kaçın. Hayır. Dikkat edin. Dikkat edin, dikkat. Şimdi bomba patlayacak. Oğlum para mı oldu? I am fine. Yardım edin. Yardım edin. Oğlum lan. Sil şunları sil. Maç bitti. Şimdi de düşünüyorum, düşünüyorum. What? Dur, aklıma çok iyi bir şey. Boost. Boost. Şu düğmeye basıyorum gördüğünüz gibi. Boost. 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 Boost.
Buşt. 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 Ee, dur dur. Arkadaşlar, vallahi aklıma öyle bir şey geldi ki. İnanılmaz. İnanılmaz bir şey geldi. Na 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 na. Boy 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 boy. Hop. My boy boy boy. No my boy boy boy. Hop.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi. Küçüldüm. Şuradan geçeyim. Aa! Evet. Arkadaşlar biraz ileri alın şu videoyu ya. Lütfen arkadaşlar. Rica ediyorum. Rica rica. Gerçekten boha diyorum. Boh boh. Evet. Ama şey nerede? Ee, ay bok. Arkadaşlar videomuz bu kadar da yarın çekeceğiz. Bay bay.